Lahor'da bir çocuk doğduğunda Babür Sarayı'nın kubbeleri sevinçle yankılandı. Dedesi İmparator Ekber Şah bu doğumu bir bayramla ilan etti ve torununa Hürrem adını verdi.
Maşallah. Allah bağışlasın sultanım. Uğurlu olsun şehzademiz.
Neşeli. Hürrem dedesinin dizinin dibinde büyüdü. Bir eli kılıç kabzasında, diğeri mimari çizimlerdeydi.
Daha hızlı, kolunu bükme. Şimdi tekrar et.
Babası Cihangir'in sefaatle anılan saray hayatının aksine o disiplinli, vakur ve dikkatliydi. Henüz genç yaşta savaşın ve devlet idaresinin ne demek olduğunu öğrenmişti. on beş yaşındayken saray çarşısında kader karşısına çıktı. Ercüment Banu'nun gözlerinde kendi geleceğini gördü.
Bu saltanatın bedeli çok hakik sevdiğim.
Ancak saray aşktan çok siyasetin mekanıydı.
Kalbimdeki yerim baki kalacak.
Beş yıl boyunca entrikalar, zorunlu evlilikler ve bekleyiş sürdü.
Gönlüm virane oldu. Lakin mukadderatımız buymuş.
bin altı yüz on ikide evlendiklerinde Hürrem ona Mümtaz Mahal, sarayın seçilmişi adını verdi. Bu evlilik bir siyasi birlik değil, gerçek bir yol arkadaşlığıydı. Hürrem'in yükselişi sadece sarayda olmadı. Henüz tahta çıkmadan önce Babür ordusunun en parlak askeri dehası haline geldi.
Hücum edin! Allahu Ekber!
Mevar'da Rajput direnişini kırdı. Dekkan'da Ahmetnagar ve Bijapur'a diz çöktürdü.
İleri! Askerler! Savaş devam ediyor, hücum edin!
Bu başarılar üzerine babası ona tarihte bir şehzadeye verilmiş en büyük ünvanı verdi.
Zafere kadar durmak yok. Kıymetli hünkârımız Cihangir Han'ın fermanıyla Şehzade Kur'an'a Şah Cihan unvanı verilmiştir.
Şah Cihan, dünyanın şahı. Ancak sarayda güç dengeleri kılıçtan daha keskin olabiliyordu.
Gazi ve muzaffer olsun.
Dikkatli olun şehzade.
Babasının eşi Nur Cihan'la girdiği iktidar mücadelesi onu yedi yıl sürecek bir sürgüne mahkum
Duvarların kulakları var. Korkaklar fısıldar.
Ben beklerim.
etti. Bu yıllar Hindistan'ın tozlu yollarında, ordugah çadırlarında geçti.
Daha ne kadar yürüyeceğiz aşkım? Toz hiç bitmiyor.
Mümtaz Mahal, savaş meydanlarının gölgesinde çocuklarını doğururken bile onun yanından ayrılmadı.
İmparatorluk güvende olana kadar. Güçlü kal. Şafakta saldıracağız. Hazırlıkları yapın.
bin altı yüz yirmi yedide Cihangir öldüğünde Şah Cihan rakiplerini acımasızca saf dışı bırakarak tahta çıktı.
Emredersiniz komutanım.
Devleti perde arkasından yöneten klikleri tasfiye etti. Bürokrasiyi yeniden düzenledi ve imparatorluğu askeri, ekonomik ve idari açıdan zirveye taşıdı. Kandahar'ı Safevilerden aldı. Bengal'de Portekizlileri denize döktü. Dekkan'ı tamamen boyun eğdirdi. Hazine doluydu. Ordu modern ve kalabalıktı. Başkenti Agra'dan Delhi'ye taşıyarak Şah Cihanabad'ı kurdu. Şehir dönemin İstanbul'u ve Londra'sıyla yarışır hale geldi. Ama kader gücün en yüksek noktasında beklerdi. Güney seferlerinden biri sırasında Mümtaz Mahal on dördüncü çocuğunu doğururken hayata veda etti.
Elveda sevdiğim. Huzur içinde uyu.
Şah Cihan imparatorluğunu bir kenara bırakıp eşinin başucuna koştu. Mümtaz son nefesinde iki şey istedi. Çocuklarına iyi bakılması ve dünyada eşi benzeri olmayan bir mezar. O geceden sonra Şah Cihan yaşlandı. Saraydan çıktığında saçları beyazdı. Artık hayatı bir sözü yerine getirmekten ibaretti.
Haydi çekil.
Acısını mermere kazıdı.
Allah güç versin.
Yamuna Nehri kıyısında yirmi iki yıl sürecek bir inşa başladı.
Dayan, dayan.
yirmi bin işçi, binlerce fil, beyaz mermerler, yakutlar ve zümrütler. Tac Mahal bir mezar değil, Cennetin yeryüzündeki yansıması olarak yükseldi.
Aşkın zamansız bir sembolü, ne kadar görkemli olduğunu fısıldıyorlar.
Ancak yaşlılıkla birlikte yeni bir trajedi yaklaştı. Şah Cihan tahtı entelektüel ve zarif oğlu Dara Şikoh'a bırakmak istiyordu.
When will he make his choice?
Fakat diğer oğlu Evrengzib katı disiplinli, hırslı ve acımasızdı.
Silence.
bin altı yüz elli yedide imparator hastalanınca kardeşler arasında iç savaş başladı. Evrengzib kazandı, kardeşlerini öldürttü. Dara Şikoh'un başı gümüş bir tepsi içinde babasına gönderildi. Şah Cihan o an hem bir baba hem bir imparator olarak çöktü. Tahttan indirildi. Agra Kalesi'ndeki Musamman Burcu'ya kapatıldı. Bir zamanlar dünyanın şahı olan adamın dünyası artık bir oda ve bir balkondan ibaretti. Ama balkonun karşısında, nehrin ötesinde Tac Mahal duruyordu. Son sekiz yılını gözleri zayıfladığında bile aynadan o beyaz silüeti seyrederek geçirdi. Yanında sadece sadık kızı Cihanara vardı. yirmi iki Ocak bin altı yüz altmış altı sabahı kış güneşi mermerleri aydınlatırken Şah Cihan son nefesini verdi. Gecenin sessizliğinde naaşı sandalla nehirden geçirilip Tac Mahal'e götürüldü. Sevdiği kadının yanına sessizce defnedildi.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Bugün Tac Mahal'deki tek asimetrik yapı Şah Cihan'ın mezarıdır.
Rabbim taksiratına affetsin.
Çünkü o, bu kusursuz planın içine ancak öldükten sonra sevdiğine sığınarak girebilmiştir.